Evinizin yıldızı olmaya aday Prime yatak odasıyla karşınızdayız. Son dönemlerin en çok övgü alan Prime yatak odası takımının içerisinde altı kapaklı ve beş kapaklı gardırop seçenekleri mevcuttur. Baza başlık yatağı, iki adet komodinleri ve şifonyer şifonyer aynasıyla beraberdir. Daha uzun ömürlü olabilmesi için kapakları komple M D F üzeri membran kaplamadır. Çekmece raylarında ise fren mevcuttur. Baza başlığımızın ayaklarının yerden yüksek oluşu temizlik açısından bize kolaylık sağlamaktadır. Ürünlerimizi daha detaylı inceleyebilmeniz için minar mobilya nokta com web sitemize ve mağazalarımıza siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz.